Uşşak kalıp ezan çalışmasında bizim Uşşak makamının Uşşak dörtlüsü dediğimiz la, si, do, re, re, do, si, la perdelerini kullanacağız Uşşak'ı uygularken. Uşşak kalıp ezanda tabii ki biz makamın, ezanın kolay kavranması için namelerde kısıtlı ve daha basit bir ezan uyguluyoruz. Yani bunu kolay öğrenilebilmesi için. Şimdi buradaki amacımız makamı Uşşak ve Hicaz arasında karışıklık çok oluyor Uşşak'tan Hicaz'a geçişte. Hicaz'a geçişlere engel olacak bir ezan okunmasını sağlamak. Bunu da nasıl yapacağız? Birinci cümlede, yani birinci bölüm cümlelerinde sole inişlerle, yani Allahu Ekber, Allahu Ekber veya Eşhedü en la ilahe illallah. Bu birinci cümleler ve ikinci tekrarlayan bölümler, cümlelerimiz var değil mi? O cümlelerde, ezanın tekrarlayan cümlelerinde de mi do aralığı kullanacağız. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber. Buradaki mi do aralığı da ne yapıyor? Bizi Hicaz'a kaçmaktan kurtarıyor. Şöyle yapsak nasıl olur hocam? Mi, re, do yapsak orada işte mi, re'yi gösterdiğimizde la'dan re'yi atlamayla aslında Hicaz'a geçebiliyor bazı hocalarımız. Hicaz'a geçiş yapmamak için mutlaka buradaki mi do aralığını kullanacağız. Şimdi kalıp ezanı uygulayalım. Okuyuşu ben yapacağım. Sizler de dinleyiniz. Evet. Uşşak makamı kalıp ezan çalışması. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salah. Hayye ales-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Evet, bu şekilde Uşşak kalıp ezanı uygulanmış oluyoruz.